Susmak, dağların ardına düşmektir gözlerinden senin. Apansız bir heyula sarar mahzenlerini gülşenin. Köprüleri yıkılır içimde son derenin. Susmak, susamaktır gözlerinde senin. Susamak, mecnun gibi düşmektir çöllerine senin. Yanmış, yıkılmış vahaların ardı sıra. Son bedevi de can verir kızgın kumlarında. Susamak, ateşi sevmektir çöllerinde senin. Sevmek, ateşbaz olup girmektir gönlüne senin. Pervaneler sararıp solar içinde gecenin. Sağır ve dilsizdir hecesi, kimsesiz şairlerin. Sevmek, ateşi tutup yanmaktır gönlünde senin. Yanmak, lal olup düşmektir ellerinden senin. Viranelerde büyüyen papatya, senin eserin. Kanar gözleri, elleri kanar kuyuya düşen devlerin. Yanmak, vurulup ölmektir ellerinde senin. Ölmek, sürgün olup dönmektir kalbinden senin. Kızgın kumlara düşer önce, gönül dediğin. Rengi kaybolur baharda bir gelinciğin. Ölmek, kaybolup gitmektir kalbinde senin. Kaybolup gitmektir.